Arkadaşlar, ben Gülnisa. Bu projemde sizlere güneş enerjisiyle çalışan evimi tanıtacağım. Şimdi burada güneş panelimiz, burada pervanemiz ve şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Şimdi size projeyi neden yaptığımdan bahsedeceğim. Kömür denen maddeyle yapılıyor şimdiki elektrikler. Ama bu doğamıza, çevremize, insanlara, hayvanlara çok zarar veriyor. Onu kullanmak yerine benim şimdi size yaptığım modeliyle gösterdiğim ev. Gelecekte bütün çatılar güneş enerjisiyle kaplı olacak belki.
Merhaba arkadaşlar. Benim gibi yazı yazarken kolu ağrıyanlar için kendi kendine yazan kalem yaptım. Burada mini bilgisayarı var. Burada hoparlörü var. Burada da çalıştırma düğmesi var. Burada da kablosu var. Kablo sayesinde buraya öğretmen dediklerini söylüyorsunuz. Kendi kendine yazıyor.
Merhaba, bu benim akıllı fırınım. Bugün yemek istediğiniz ya da pastanın malzemelerini bu üstteki kutuya koyuyorsunuz. Sonra telefonunuza yazıyorsunuz. Sonra kare kodu okutuyorsunuz. Fırın üstteki kutudan malzemeleri alıp kendi yemek istediğiniz yemeği ya da pastayı yapıyor. Yemek yapmayı bilmeyenler için çok faydalı.
Bu benim okul projem. Buradaki çamaşırı daha hızlı kurutmak için burada pervane var. Buradan rüzgar gelince çamaşırlar, küçük çamaşırların daha hızlı kurumasına sebep oluyor. Burada ne deniyordu ona?
Isıtıyor buralar. Şimdi yapmaya gitti.
Merhaba, bu projemin adı Zihin Yükleyici. Bu icat ettiğim projede bilmediğimiz bilgileri ve içerikleri bilgisayar aracılığıyla zihnime yükleyeceğim. Mesela İngilizce hafızamı yükleyebiliyorum. Evet, yüklendi. Hello.
Ben hayal ettim korsan gemisi. Şimdi kötü korsan gemileri iyi gemilere teslim olun diyor. O zaman iyi korsan gemisi ise kötü korsanlara teslim altına alır. Böylece her şey rahat olur.
Bu benim ayakkabım. Benim ayakkabımın üstünde kırmızı ve yeşil ışıklar vardır. Ayakkabıma telefondan gideceğim adresi söylüyorum. Ayakkabım beni oraya hızlıca götürüyor. Yanlış yere girdiğimde kırmızı ışığı yanıyor. Doğru yerden yürüdüğümde yeşil ışığı yanıyor.
Ben bir kalem tasarladım. Bu kalemle kağıda matematik işlemlerini yazıyorum. Üstündeki düğmeye bastığım zaman yazdığım işlemin ekranda sonuçları görünüyor. Böylelikle yazdığım işlemin doğru ya da yanlış olduğunu rahatlıkla öğrenebiliyorum.
Merhaba, ben bugün engelsiz bir tane köprü yaptım. Bu köprünün özellikleri istediğimiz zaman yola dönüşüyor. İstediğimiz zaman merdiven dönüşüyor. Yol böyle dönüşüyor. Merdiven de böyle dönüşüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı kalemi tanıtacağız. Buradan kapanıyor. Buradan açılıyor. Buradan da kaydediliyor. Buradan arkadaşımızla konuşabiliriz. Sonra haber dinleyebiliriz ya da okuyabiliriz. Matematik sorularını dinleyebiliriz ya da konumumuzu bulabiliriz. Buradan kaydettiğimiz şeyleri dinleyebiliriz. Buradan da arkadaşımızla konuşurken başka bir şeyle uğraşabiliriz. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Elektronik pratik ayıran kutu yaptım. Bundan cam, ahşap, kağıt, metal gibi geri dönüştürülecek eşyalar için ayrı ayrı kutular yapılabilir. Şimdi yaptığım inceleyebiliriz. Burada bir kamera var ve plastikleri ayırıyor. Plastik tanıdı. Bu şekilde plastiği ayırabiliyor. Elimde şu anda ahşap bir parça var. Plastik tanınmadı. Bu sefer de kapağını açmadı. Burada da ayırdığı malzemesi yazıyor. Ve not bırakılmış. Cam, ahşap, kağıt, metal gibi eşyalar atılmaz.